Sevgili Kenan, Tevfik Kadıoğlu Bulvarı'nda yapılan üst geçit ve Kanlıdere'de yapılan bu köprü için Büyükşehir Belediyesi 90 gün takvimini başlatmıştı, kum saatini başlatmıştı. Şu anda Kanlıdere Köprüsü üzerindeyiz. 8 gün sonra köprü hizmete açılacak. Biz gazeteciler de Büyükşehir Belediyesi'ne katkı yapmak, halkın moralini yükseltmek amacıyla kum saatini başlatmıştık.
Kahramanmaraş için iki önemli projenin bir ayağındayız. Kanlıdere Köprüsü'ndeyiz. İlk olarak Tevfik Kadıoğlu Bulvarı bölgenin trafik yoğunluğunu ciddi derecede azaltacak, bölgeye ivme kazandıracak bir proje. 10 Haziran'da temeli atılmıştı. 90 gün geri sayım başlamıştı oradan. Toplamda 55 milyon eder olan bir yatırımdı. Ondan bir hafta sonra 17 Haziran'da da Kanlıdere Köprüsü'nün temeli atılmıştı ve 90 değil bu sefer 89 gün gün sayımı başlamıştı. Biz de yaklaşık 20 gün önce Kahramanmaraş'taki gazeteci arkadaşlarla beraber halkta bu heyecanı uyandırmak için bir geri sayım başlatmıştık. Tevfik Kadıoğlu'nda şu an 2 gün kaldı bugün itibariyle. 2 günde hizmete açılacağını düşünüyoruz. Hızlı ilerledi. Kanlıdere'de de 8 gün kaldı. Şu anki manzara bu.
Biz gazeteciler Kahramanmaraş'a hizmet etmek istiyoruz. Halkın moralini yüksek tutmak istiyoruz. Bir yandan da yerel yönetime, siyasilere de pozitif bir destek sağlamaya çalışıyoruz. Çünkü Kahramanmaraş bizim. Bu şehirde bizler yaşıyoruz. Bu şehirde akrabalarımız yaşıyor. Sence Kahramanmaraş'ın yakaladığı bu ivmeyi devam ettirebilmesi için neler olması gerek?
Yine bu bir ayağında durduğumuz projeden yola çıkalım. Kahramanmaraş'ta Trabzon Caddesi yayalaştırıldıktan sonra Sarayaltı Caddesi'nin çok ciddi bir şekilde trafik yoğunluğu artmıştı. Bu köprünün asıl yapılmasının sebebi de bu trafik yoğunluğunu alması ve Trabzon Caddesi'ni rahatlatmasıydı. Bir taraftan da eski Kanlıdere Köprüsü'nün yayalaştırılarak oranın tarihi görünüme kavuşturulması ve yayalaştırarak halkın hizmetine sunulması amaçlanıyordu. Bu iki proje şundan dolayı önemli bir de. Biliyorsunuz Kahramanmaraş'ta yapılan kavşakların süresi çok uzadı. İşte üniversite kavşağı, Madalyalı kavşak, Ticaret Sanayi Odası'nın orada yapılan kavşak, Arsan Kavşağı dediğimiz yer. Buraları karayollarının ağındaydı, hizmet ağındaydı ve 3-4 yılı bulan çalışmalar oldu. Bu çalışmaların uzamasından halkta memnuniyetsizlik ciddi derecede artmıştı. Bu iki hizmet de belediye eliyle yapılıyor. Verilen sürede bitmesi, halkta oluşan olumsuz düşüncenin önüne geçmesi için gerçekten çok önemli. O yüzden bütün imkanların seferber edilerek verilen süre içinde buranın hizmete açılması gerekiyor. Burası hizmete açılırsa halkta o güven duygusunun yeniden geleceğini, hizmet beklentisinin daha kaliteli ve artarak süreklilik arz edeceği düşüncesi halkta hakim olacak. O yüzden bu iki proje çok önemli.
Geçenlerde siz de vardınız. Büyükşehir Belediye Başkanı Hayrettin Güngör Bey ile Burayı biz gezmiştik. Bu ileride 3 tane konağın restorasyonu. Hayrettin Başkan demişti, biz Kahramanmaraş'ın tarihini öne çıkaracağız. Hayrettin Başkan'ın bu sözü üzerinden baktığımızda bu bölgede, bu Sarayaltı bölgesinde ve bu köprü bir yandan ulaşım ağına rahatlama katarken bir de Kahramanmaraş'ın eski tarihinin de restorasyonuyla burada gün ışığına çıkıyor.
Evet.
Şimdi şu an bulunduğumuz yerde postanenin oradan Kanlıdere istikametine gelen yol tek şerit. Bu köprüyle birlikte burada gidiş geliş olacak.
Evet, çift yön olacak.
Şimdi Sarayaltı civarından gelen bir vatandaş buradan bu köprüyü kullanarak buradan postaneden Batı Park'a gidebilecek. Şehirdeki trafik yol ağı da değişiyor. Bu da şehri biraz daha rahatlatır diye düşünüyorum.
Evet, aynı zamanda bu yol bir turizm yolu. Kapalı Çarşı'nın hemen üst tarafında işte Sarayaltı bölgesinde tarihi konaklarımız var. Geçen Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Hayrettin Güngör'le de bu konaklardan bazılarını gezdik. Kendisinde bazı projeleri vardı. Buraya bir butik otel, iki tane binayı dönüştürerek kullanmayı, bir de lokanta olarak hizmet vermeyi planlıyor. Yine devamındaki tarihi konakların da restorasyonu söz konusu. Bu yol Sarayaltı'ndan kaleye doğru gidecek. Bu bölgedeki yine turizm, tarihi turizm alanlarını da insanlar çok rahat bir şekilde görebilecek. Konforlu bir ulaşım sağlanmış olacak. Hemen bu köprünün önündeki bu binalar da kısmen kamulaştırması yapıldı. Yanlış hatırlamıyorsam.
Evet, şu bina yapılmış. Bak, sol taraftakilerin tamamının kamulaştırılması yapılmış.
Bu binalar da yıkılacak. Yol daha geniş bir şekilde kaleye daha konforlu bir ulaşım sağlanmış olacak.
Şimdi Kenancığım, ben gazeteci Erdal Kırbey de burada. Sözü Erdal Kırbey'e bırakmak istiyorum. Erdal Kırbey bu konuda neler söyleyecek?
Mehmet abi teşekkür ediyorum. Beraber incelediğimizde Kanlıdere Köprüsü'nü, Köprülü Kavşağı son aşamalarına geldi. Kahramanmaraş'ın trafik sorununun bir kısmını rahatlatmasını düşündüğümüz bu Kanlıdere Köprüsü bitmeyeceği konusunda insanlar gününde biteceğini düşünmüyorlar. Bir an önce buranın bitirilmesi gerekiyor. Bitirilmezse vatandaşta yine aynı o olumsuz algılar devam eder diye düşünüyoruz. Büyükşehir Belediye Başkanı'na ve ekip arkadaşlarına teşekkür ediyorum.